Yeryüzündeki vicdan sahibi herkese sesleniyorum. Filistin'de bir millet soykırıma maruz kalıyor. Tepkilerimizi zalimleri engelleyecek kadar büyütmek zorundayız. Tüm din ve inançların önderlerine, mensuplarına sesleniyorum. Filistin'de mabetler, kutsallar, tüm ilahi değerler tarumar ediliyor. Bebekler, yaşlılar, hastalar, siviller katlediliyor. Sessiz kalırsanız samimiyetiniz de enkaz altında kalacaktır. Batılılara, işgalcilerin yanında duranlara sesleniyorum. İşgalcileri siz şımartıyorsunuz. Hukuk ve özgürlük adına söylediğiniz her cümle inandırıcılığını kaybetti. Zulmü desteklemekten vazgeçin. Adalet ve merhametten yana tavır alın. Yoksa insanlığın vicdanında ve tarih önünde mahkum olacak ve bu kara lekeyi ilelebet taşımak zorunda kalacaksınız.